Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı seneler. Abiler buyursun ya. Şu tarafa.
Değil yani sen niye?
Bakacağız bu gece bir istihare yapacağız bakalım. Kıymetli şoför arkadaşlarım, Odunluk Taksi'nin kıymetli üyeleri, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, durağa ziyarete geldik arkadaşlara. Şoförler Odası Başkanımız da burada sağ olsun Ahmet Bey. Öncelikle hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Hayırlı seneleriniz olsun. Rabbim iki bin yirmi üç yılını hem Bursa'mız için hem ülkemiz hem de tüm insanlık için hayırlara vesile kılsın. Sağlıkla, sıhhatle, bereketli, bol kazançlı bir yıl olur inşallah.
Son kez alacağız.
Hoş geldin. Sana niye?
Her türlü e, acil durum müdahale hizmeti gerçekleşti. E, onun haricinde de genel iki tanesi büyük boyutluydu. Diğerlerinin hepsi.
Teşekkür ederiz.
Bir gece, bir gece. UYAP'a giriyor musunuz burada?
Ya biz her şeye gireriz artık. Adam bulduk ya.
Çıkalım mı? Sen neden bir şey ilk bebeğim.
iki bin yirmi Ay son.
yirminin son. Son.
Aa, ilk bebeksin. Tamam. Çift isim dedi herhalde. Aybüke Nisa'ydı değil mi? Ha, pardon, karışmasın. Bu Elisa'nınki olsun.
Geçmiş olsun.
Allah analı babalı büyütsün.
Evet, Allah analı babalı büyütsün.
yirmi üç yılının hayırlar getirmesini memleketimize, bütün insanlarımıza iyilikler, hayırlar, güzellikler getirmesini dilerim.
Sosyal aktiviteler çoğaldı. Sağ olsun belediye başkanımız her türlü bize imkan sunuyor. Şehir arası, şehir dışı, şehir içi. Gezebiliyoruz her yeri rahat bir şekilde. Herhangi bir sıkıntı şu anlık göremiyorum.
Öncelikle iki bin yirmi üç yılının hem ülkemize hem dünyamıza hayırlar getirmesini, sağlıkla, sıhhatle, savaşların olmadığı, gerçekten herkesin huzur ve mutluluk içinde yaşadığı bir yıl olsun diye temenni ediyoruz, dua ediyoruz. Tabii biz her yıl olduğu gibi kıymetli bakanımız, değerli il başkanımız, çok değerli milletvekilimiz, yine hakeza işin Yıldırım ayağında Yıldırım Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız olmak kaydıyla ziyaretlerde bulunduk. E, tabii Emniyet Teşkilatı'nı ziyaret ettik, İtfaiye Teşkilatı'nı ziyaret ettik. Nihayetinde bu akşam da e, yani yılın yine en son ritüeli diyelim, e, son doğan bebekle iki bin yirmi ikinin son bebeğini, iki bin yirmi üçün ilk bebeğini çok kıymetli Şevket Yılmaz Hastanesi Başhekim Yardımcımız Çetin Hocam'ın ve kıymetli hemşirelerimizin nezaretinde ziyaret ettik ekip olarak. Ailelerin mutluluğuna ortak olmaya çalıştık. Onları tebrik ettik. Hediyelerimizi takdim ettik. Allah e, tabii doğan her bir çocuğumuza e, ta bahtlarını açık etsin. Hayırlı, sağlıklı ömürler versin. Allah ana babalarına bağışlasın. E, tabii genel anlamda şehrimizde de bir huzur ve sükun ortamı var. Sayın Emniyet Genel Müdürümüzün nezaretinde e, bir müddet gezerek ona da şahit olma imkanına sahip olduk. Dediğim gibi yeni bir yıla başlıyoruz. Hayırlı bir sene olsun diyorum. Emeğe geçen, katkısı olan ve tabii ki birileri evlerinde dinlenirken görevlerinden dolayı hastanelerde, karakollarda, itfaiyede, farklı kurum ve kuruluşlarda, taksi duraklarında kamu adına görev yapan her bir kardeşimize de kolaylıklar ve başarılar diliyorum.
Yıldırım Kaymakamımız ve Yıldırım Belediye Başkanımızla birlikte Yıldırım bölgesinde polis noktalarımızı, jandarma noktamızı, yüz on iki acil servisimizi ve hastanemizde e, yılın son ve iki bin yirmi üç yılının ilk bebeğini e, arkadaşlarımızla birlikte zi-, e, ziyaret ettik. E, yılbaşı akşamı Bursa'mız için gayet sakin, gayet güzel bir akşam geçiriyoruz. E, yeni yılımız vatanımıza, milletimize hayırlı olsun.
Dakikalarından dolayı tüm milletimizin yeni yılını tebrik ediyoruz.
Hemşehrilerimizin yeni yılını tebrik ediyorum. Yeni yılın her bir vatandaşımıza ayrı ayrı sağlık, mutluluk ve esenlik getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Arkadaşlarım, mesai arkadaşlarım olan Sağlık Teşkilatı'nın, ondan sonra Bursalı hemşehrilerimizin ve tüm e, vatandaşlarımızın yeni yılını tebrik ediyorum.